Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu hafta da YouTube kanalımda yeni videomla sizlerle beraberim. Geçen hafta seçimleri değerlendirmiştik. Bu hafta konumuzun ne olacağı tam olarak kafamda netleşmemişti ama dün yaşanan OnlyFans engeli olayından sonra ve son dönemlerde izlediğim ve okuduğum kitap ve filmler sebebiyle bu hafta kadınlarla ilgili bir şeyler söylemeye karar verdim. Zaten sık sık da feminizm hakkında da YouTube kanalımda konuşacağız. Özellikle gündemde olan konular üzerinden devam edeceğiz ama aynı zamanda tartışılması gereken ama tartışılmayan bazı Türkiye'deki meseleler var kadınlarla ilgili ve feminizmle ilgili. Bilenleriniz vardır zaten. Daha önce Türk Feminizm Hareketi'nde de bunları konuşuyordum. Ancak bir süre ara verdim. Artık kendi kanalımdan onları da konuşmaya devam etme kararı aldım. Hepiniz hoş geldiniz. Hemen süremiz 10 dakika olduğu için konuya girmek istiyorum ben. Aslında konuya şuradan girmek istiyorum. Son zamanlarda dünyaya da baktığımızda, Türkiye'ye de baktığımızda kadın hakları konusunda, feminizm, feminist hareketler konusunda bazı soru işaretleri var kafamızda. Bu soru işaretleri neler? İşte ne bileyim, Amerika'da mesela kürtaj tartışmaya açılıyor. Türkiye'de süresi kısaltıldı. Erkek hareketlerinin son dönemlerde arttığını ama bunların aslında erkek hareketleri, erkeklerin haklarını aramaktan ziyade kadınların aldığı bazı kazanımlara karşı da çıkışları olduğunu görüyoruz. Bu noktada bir çatışma olduğunu görüyoruz. Bunlarla ilgili son dönemlerde gerek sosyal medyada gerek çevremizde oturup konuştuğumuzda bazı erkeklerle ya da kadınlarla hiç fark etmiyor. Bazı kadınlar da erkek hareketlerini destekleyebiliyorlar. Tıpkı tam tersi olduğu gibi bunların çok fazla duyulduğunu görüyoruz. Ama bunun yanında Amazon Prime'da biraz daha fazla görüyorum ben bunu. Dizilerde ve filmlerde kadın karakterlerin artık daha böyle güçlü karakterler olarak verildiği, tamamen böyle hani o güçlü kadın karakter vurgusunun yapılmaya çalışıldığı yeni dizi ve filmlerde çok yapıldığını, çok böyle o konu özellikle seçildiğini görüyorum. Son dönemde izlediğim bir tane dizi var. Onun üzerinden aslında biraz gitmek istiyorum bu meselede. The Power, belki izleyenleriniz vardır. İzlemediyseniz de kadın erkek hiç fark etmez. Hepinize tavsiye ederim. Bu dizi şu şekilde gidiyor arkadaşlar. Dizinin ana karakteri var. Çok karakterlere ayrıntılı girmeyeceğim. Temel olarak anlatmaya çalıştığı şeyi anlatacağım. Eğer izlemeyenleriniz varsa hani burayı geçip ben izleyeceğim sonra dinleyeceğim bu videoyu da diyebilirsiniz. Ama temel hikaye şu şekilde. Kadınların yıllarca bu uğradıkları şiddet, taciz, tecavüz gibi maalesef olayların sonucunda kadın vücudu yeni bir organ geliştiriyor. Bu organ sayesinde de nasıl bir savunma olduğunu söylemeyeceğim burada izlemeyenler için. Bu organ sayesinde de kendini koruyabiliyor. Sinirlendiğinde ya da bir şeyler olduğunda, böyle bir tehdit hissettiğinde onu kullanarak karşısındaki tehdidi bertaraf edebiliyor.
Bu şekilde bir dizi ama dizinin hani konusu bu ama işleyiş tarzı bence çok güzel. Burada bence asıl vermeye çalıştıkları şey zaten isminden de anlaşılacaktır. ThePower. Güç nasıl bir şey? Gücü elde eden kişi kadın, erkek, çocuk, genç, yaşlı fark etmeksizin bunu nasıl kullanıyor? Gücün kontrolsüz kullanımı nelere yol açıyor? Biraz bunlar üzerine aslında durmuş. O hani çok tarih eskisinden ve eski tarihten beri o bildiğimiz işte erkeğin fiziksel gücü sebebiyle kadının birçok noktada haklarından mahrum kalması, daha eve hapsetmesi kendisini, toplumun onu eve hapsetmesi daha doğrusu gibi olaylardan sonra birden böyle bir dünyada bir eşik oluyor ve kadınlar artık aslında hani o gücü elinde bulunduran kişi oluyorlar. Bu açıdan bence çok değerli. O gücü elde eden kadınların hayatlarındaki değişimler, bunu nasıl hissettikleri, erkeklere bunun hani nasıl hissettirdiği, bir kadının fiziksel olarak ona zarar verebileceğini net bir şekilde bilmesi, hatta zarar vermesi bir erkeğe nasıl hissettiriyor, bunu da işlemesi açısından çok güzel. Empati yeteneğini de aslında geliştiren bir şey. O yüzden erkeklerin de kesinlikle izlemesini tavsiye ediyorum. Çünkü yıllardır hani o fiziksel güç meselesinden dolayı o korkuyu yaşamış kadınları, tacize, şiddete, tecavüze uğramış kadınları anlamak açısından da kesinlikle izlenmesi gerekiyor. Dizi bu şekilde, bunu tavsiye ediyorum. Buradan yola çıkarak ve baştaki söylediklerime dayanarak aslında şunu söylemek istiyorum bu videoda temel olarak. Kadın haklarının son dönemlerde gerçekten bazı engellemelerle karşılaştığını, geriye yönelik böyle bir dönüşün olduğunu görüyoruz. Bunun aslında sebeplerinden biri son dönemdeki şiddetin artışı, taciz ve tecavüzlerin artışı, özellikle Türkiye'de de bu şekilde, dünyada da pek çok yerde bu şekilde. Bunu Deniz Kandiyoti Hoca var. Yani çok böyle ideolojik olarak tam aynı yerde değiliz ama bu tespitine kesinlikle katılıyorum. O bunu şu şekilde açıklıyor. Kadınların son dönemlerde güçlendiklerini, bu güç biraz önce bahsettiğim gibi fiziksel bir güç değil, ekonomik olarak artık iş hayatına atılmaları, ekonomiye katkı sunmaları, kendi ayakları üzerinde durabilmeleri, eğitim alabilmeleri gibi sebeplerden dolayı dizide de aslında onu veriyor. Erkeklerin o endişesini, yani bunca yıl evde sözü geçen, sokakta sözü geçen, toplum içerisinde sözü geçen, dinlenen, onun dediği olan bir erkek konumundan artık eşit buradayken buraya gelen bir erkek figürü olduğunu görüyoruz. Bu da dolayısıyla onlarda bir, yani bunu çok yaşayan insanlarda, erkeklerde özellikle bir endişeye sebep oluyor. Dolayısıyla da bu endişe şiddet ve başka şekillerde kendini daha çok göstermeye başlıyor. Çünkü yani parasını kazanan bir kadın şiddete uğradığında daha kolay bir şekilde boşanabiliyor. Bunu hayatım boyunca devam ettirmek zorunda değilim diyor. Ama bunun yanında Erkek de buna alışık değil. Yani böyle kültürel olarak onun getirdiği o salt böyle gücü kendisinde olmasına o kadar çok alışmış ki bunu karşılamakta oldukça güçlük çekiyor. Özellikle gettolaşan yerlerde, özellikle bunu çok yüksek şekilde hisseden, böyle olması gerektiğini düşünen, o korkuyu yaşayan erkeklerde bunun dışa vurumu maalesef şiddet ve değişik şekillerde ortaya çıkıyor ki kadınları bu şekilde o gücünü tekrar, evet güç bende, sen istediğin kadar çalış, istediğin kadar para kazan, istediğin kadar sosyal hayata karış, tek başına yaşayabilecek ol. Ben yine de fiziksel olarak senden güçlüyüm ve bunu kaybetmeyeceğim vurgusunu yaptığını görüyoruz. O yüzden de dizideki o güç vurgusunun çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Son zamanlarda kadınlarla ilgili izlediğim ya da bu feminist film akımı, dizi akımının arasındaki en güzel dizilerden biriydi. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Buradan konuyu şuraya bağlamak istiyorum. Türkiye'de de maalesef son dönemlerde geçen seçim biliyorsunuz bu seçimden sonra bir milletvekilinin 3 tane eşi olduğu ortaya çıktı. Ki bu yani Türkiye'de Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre mümkün olabilecek bir şey değil. Bunun mümkün olmamasına rağmen bir vekilin, sokaktan bir insanın değil, bir vekilin çıkıp mecliste bu şekilde temsil etmesi gerçekten çok hani korkunç bir noktaya getirdiğini gösteriyor olayların. Bunun yanında Hüdapar'ın kadınlar konusundaki açıklamaları, tek tek böyle ayrıntısına girmek istemiyorum, çok uzatmak istemediğim için. Bunun yanında Yeniden Refah Partisi'nin bazı endişe yaratacak açıklamaları maalesef kadınların son dönemlerde daha da politik olarak politikada bu kadar sert erkek figürlerinin olması ve kadınlar konusundaki bize verdikleri endişeler, rahatlatıcı olmayan açıklamalar, yaşam tarzları maalesef Türkiye'de de bu hakların gerilemeye doğru ilerlediğini bize gösteriyor. Dünyada bu aslında gerileme erkek haklarının, erkeklerin bu biraz önce bahsettiğim sebeplerden dolayı kendi o eski dünyalarına dönmek istemeleri, dünyayı o eski erkek egemen, ataerkil hala daha öyle, çoğu noktada öyle ama daha da o eski şeye getirmek istemeleri ama Türkiye'de biraz muhafazakar ve bu radikal İslamcı işte tarafların terörle bağlantısı olan, İslami terör yapılarıyla bağlantısı olan tarafların iktidarda bulunması, iktidarda ortak olması, Millet Meclisi'nde bizi temsil etmesi gibi sebeplerden dolayı geriye gittiğini görüyoruz. Ancak ben bu onlyfans meselesini kesinlikle bu özgürlükler şeyiyle bir tutanları anlayamıyorum. Yani bu onlyfans meselesi biliyorsunuz dün engellendi Türkiye'de artık. Tabii ki de Yani Türkiye'de bir şey yasaklayarak, bir siteye girmeyi yasaklayarak onu ortadan kaldırmanız mümkün olmuyor. Yani böyle Ekşi'de yaşadık, biz bunu Twitter'da yaşadık, başka belki platformlar Wikipedia'da yaşadık ama daha fazla artışın olduğu, işte VPN gibi çeşitli yollarla insanların buralara girmelere devam ettiğini görüyoruz. Bizim burada asıl yani engellemelerin, yasakların, şeyin Twitter vesaireden dışarıda tutup bu OnlyFans meselesini daha farklı bir kategoride değerlendirmemiz gerekiyor. Ama maalesef bu iktidar yasaklamaktan başka bir çözüm önerisi ortaya koyamadığı için bir şeyleri yasaklayarak çözebileceğini zannediyor. Oysa bu biraz önce bahsettiğimiz gibi tam tersi etki doğuruyor. Ekşi Sözlük'te biz bunu yaşamıştık biliyorsunuz ki. OnlyFans meselesi ama çok ciddi bir problem. Gerçekten artık eskisi gibi bir dünya yok. Her şeyi görebildiğimiz, her şeyi ulaşabildiğimiz, ulaşamasak bile izleyebildiğimiz, ne olduğu hakkında fikrimiz olduğu bir dünyada, böyle bir ekonomik krizin yaşandığı bir Türkiye'de maalesef sapık zihniyetlerin, o köpeklerin, o hani aç köpeklerin saldırmayı beklediği anlar vardır ya, öyle beklediği bir Türkiye'de genç kızların maalesef bu şekilde buraları kullandıklarını görüyoruz ve bunun da çok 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 artış olduğunu da gözlemleyebiliyoruz hepimiz. Ama bunları maalesef yasaklayarak çözemeyiz. Bunları çözmek istiyorsak ailelerde asıl bence eğitimler verilmesi ya da başka yollarla, başka kültürel çalışmalarla bir şeylerin atlatılması gerekiyor. Bu OnlyFans meselesini şuna benzetiyorum ben biraz. Bir şeylerin yolunda gitmediği ailelerde, bu kız çocukları da olabilir, erkek çocukları da olabilir, hiç fark etmez. Özellikle baba figürünün, anne figürünün de elbette önemli bir ölçüde boyutu var. Bunu OnlyFans'ta çok iyi görebiliyoruz. Yeterince ilgili olmadığı, çocuklarıyla vakit geçirmediği, çocukların tek yapması gereken onların hayat kaideleri çerçevesinde, onların kültürleri çerçevesinde, onların istediği düzeyde bir hayat yaşamayı, o şeyini çocuklara baskıladığı bir Türkiye'de, bir aile yapısında maalesef gençlerin o ergenlik çağında hele ki bu yola itilmemesi artık çok çok zor bir ihtimal. Çünkü Instagram'da ya da farklı sosyal mecralarda ya da çevremizde sokağa çıktığımızda öyle hayatlar görüyoruz ki ve kadınların o vücutları üzerinden yapılan baskı o kadar yüksek ki artık hani bu hep kadınlara Yani böyle şey bulunuyor işte, aa şöyle yaptırmış, aa estetik yaptırmış, aa böyle yaptırmış falan gibi. Ama bu şeyin tek sebebi, bu yarışın tek sebebi, kadınların bu kadar buna itilmesinin tek sebebi belki de kadınların buna bu kadar meyilli olmasıyla bir ilgisi yoktur. Yani bunu biraz belki düşünmek gerekiyor. Biraz aileye dönüp bakmak gerekiyor. Biraz çevreye dönüp bakmak gerekiyor. Biraz da erkeklerin onları aslında bu yarışa ittiğini söylemek gerekiyor. Hep böyle hani şeyler çıkar ortaya. Biri tweet atar bir erkek işte, aa harbi doğal güzellik çok iyi ya falan, herkes böyle olsa falan. Sonra gider Instagram'da böyle bütün estetikli böyle kadınları falan beğenirler. Bu beğenilme ihtiyacı maalesef ailede karşılanmadığında işte genç kızlarımız maalesef bu tarz şeylere meylediyorlar. Bundan uzak tutabilmek için OnlyFans'tan maalesef yasaklamak hiçbir şekilde çözüm değil. Yasaklandığına üzüldüm mü? Hayır, üzülmedim. Ama bir çözüm olmadığını da çok iyi bildiğim için çok o tartışmalara da girmedim. Bu sebeple başka çözümler bulunması gerektiğini düşünüyorum. Önceki dönemlerde hani devlet bir noktada aslında Cumhuriyet'in ilk kurulduğu dönemlerde yaptığı gibi gerekirse bazı toplumsal eğitim, işte eğitim alanları oluşturup artık çağ yakalayıp sadece şey değil, o 15, 20, 25 yaş arası gençleri değil, aynı zamanda ailelere de eğitim verebilecek adımlar atması gerekiyor kesinlikle. Maalesef bu konuda gerçekten çok eksiyiz. Sürekli başka problemlerle uğraşmaktan, yani o kadar çok fazla gerçekten problem var. Hangi birini sayalım, hangi birini söyleyelim? O yüzden de video böyle uzuyor zaten. Ama bu meseleyi çözmek istiyorsak, bu OnlyFans meselesini, işte Daddy Sugar bilmem ne falan, bu carcurtları çözmek istiyorsak kesinlikle ve kesinlikle bazı eğitimlerin verilmesi gerekiyor. Ekonomik olarak zor durumda olan bazı gençlerin, ailelerin kesinlikle desteklenmesi gerekiyor. Çünkü buradaki en temel, en temel şeylerden iki tane şey var benim gözümde. Biri ilgi ve alaka beklentisi, ailede alamadığı sevgi vesaire. İkincisi de ekonomik sebepler, gördüğü ama ulaşamadığı o ne kadar şey varsa ulaşmak için tek yol olarak bunu görüyor artık gençlerimiz. Bunun için muhakkak yani gerekli adımların <laughs> atılması gerekiyor deyip bitirmek istemiyorum videoyu. Çünkü atılmayacağını da maalesef biliyorum. Ama şunu belki toparlayıp söylemek gerekiyor. Hem dünyada hem de Türkiye'de ne kadınların bugün iş yerlerindeki problemleri ne bir çözüm getirilirken, ne sosyal hayatta yaşadıkları problemler, ne uğradıkları tacizlere, tecavüzlere, böyle problemlere çözümler getirilmezken, ne bu OnlyFans'a yönelen işte kızlar hakkında neler yapılabileceği ya da burayı kullanan erkeklere cezai yaptırımlar olacak mı? Kaç yaş sınırlaması gerekiyor? Gerekirse devletin bunları konuşması gerektiği bir yerde maalesef biz o kadar böyle Başka başka çok fazla derdi konuşuyoruz ki bunlara sıra gelmiyor. O yüzden de ben ara ara, hatta sık sık belki de bu kadın hakları konusunda videolarıma devam etmek istiyorum. Özellikle şu anda aslında almamız gereken hakların nasıl olup da onları alamazken daha da elde ettiğimiz hakların işte 6284 örneği gibi, İstanbul Sözleşmesi örneği gibi nasıl da geriye gittiğimizi daha çok konuşmak, daha çok seslendirmek gerekiyor. Daha önce yazmıştım bunu. Şeriat bir isim sadece. Yani bugün siz gerçekten belli bir sistem içerisinde yaşarsınız. Bunun adına Cumhuriyet diyebilirsiniz. Şu anda Türkiye'deki yaşadığımız şey demokrasi dediğimiz gibi. Ama maalesef bazı şeyler artık o kavramları karşılamıyor. O kavram ya da başka bir şey değişmeden de o hayatı bir bakmışsınız içinde buluyorsunuz. Bu yüzden çok daha uyanık olmamız gerektiğini düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki hafta sonu Perşembe günü görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.